Pazarcı esnafının periyodik kontrolleri yapılması gereken terazilerinin 2 yılda bir yapılmadığını tespit ettiğimiz yerlerde tutanaklarla işlem yapıyoruz. Normalde 3516 sayılı Ölçüler ve Ayar Kanunu'na göre bütün esnafın, tek pazarcıların da değil, normal marketlerin, bakkalların, manavların da 2 yılda bir terazilerini, arabalarının vizelerini yaptırdıkları gibi kontrol yaptırmaları gerekiyor. Bize gelip kontrol yaptırmaları gerekiyor. Bu konuyla ilgili burada bugün bir uygulama yapıyoruz. Bütün pazarcı esnafının terazilerini kontrol ediyoruz. Uygun olanlara uygunluk belgelerini veriyoruz. Olmayanlara da tutanaklarını tutup gerekli işlemleri yapıyoruz.
22, 4,5 o, 26,5.
Bir de salatalık aldım. İki tane
4 lira. 26,5, 30,5.